İyi akşamlar. Size yeni bir video yapayım dedim. Burası Antalya Kemer Karayolu'nun aşağı yukarı yedinci veya sekizinci kilometrelerinde bir yer. Buranın ismi Topçam. Burada piknik yapılabilecek yerler var böyle. Günlüğü Türk parasıyla aşağı yukarı on sekiz lira falan veriyorsunuz. Arabanızı park ediyorsunuz. Dipte de kamelyalar yapmışlar. Zoomlatayım yapabilirsem size. Böyle. Sonra çıkıyorsunuz buradan. Burada kamelyalar var. Size göstereyim. Şurada mescit var. Şurada. Sonra mescidin yanında böyle bulaşık yıkamak için yerler var. Zoomlattım. Sonra ileriden çıkıyorsunuz. Antalya aşağı yukarı yedi sekiz kilometre falan bir yer aşağı yukarı tahmin. Bu giden yolda Kemer yolu. Kamerada bak. Var. Buradan aşağı yukarı Kemer yirmi kilometre falan. Antalya'nın hemen gezilebilecek en güzel yerlerinden bir tanesi burası. Size Antalya'yı tanıtayım dedim. Ben mesela sürekli alışmışız Antalya'ya biz tatil yapmaya. Sanki böyle Bodrum'a falan gidince böyle beni öldürecekler gibi hissediyorum. O yüzden hani bildiğim yer. Hani insan derler ya hep bildiği yer en yakın yol diye. Biz de öyle yapıyoruz yani. Ne yapalım? İdare ediyoruz. Burada karşıda bir ada var. Adanın ismini biliyordum da unuttum. Konteynerler var. Gerçekten çok güzel. Burası düzenleme olmuş. Bakın sadece mangal kömürü getiriyorsunuz. Mangalı bile var. Şurayı böyle. Bayağı bir çok. Şeylerde de saç kavurma falan yapma aparatları var böyle. Bayağı bir güzel yani. Yeşil doğa. Biraz taşlık işte. Ama denizi bayağı bir güzel. Yani cam gibi yani bildiğiniz. Şöyle sabit tutayım size biraz kamerayı. Şöyle ileride yat limanı. Orası da yeni yapıldı. Buradan da böyle çıkış yapıyorsunuz. Aşağı yukarı saat sekize geliyor. Hava kararmadı burada. Bu Ağustos böceği mi ne? Burada çam ağaçları falan var. Buranın isim olarak adı Topçam diye geçiyor. Yani Antalya'dan birine sorduğunuz zaman size Topçam'ı rahatlıkla sevk eder. Videoyu veda ediyorum. İki buçuk dakikadan sonra sorun oluyor. Hadi iyi akşamlar. Öpüyorum hepinizi. Hoşça kalın.